İki Sima. Yazan Halit Ziya Uşaklıgil. on üç yaşından on altısına kadar bu iki yüz bütün ruhsal dünyamın üzerinde sihre benzeyen, büyüye benzeyen bir tesir yapmıştı. O zamandan beri altmış yıla yakın bir zaman geçti. Bu süre zarfında yaşamının türlü evrelerini gördüm, türlü bunalımlarından aştım. İzlenimlerimden, anılarımdan çoğu bir daha uyanmamak üzere silindi. Ama bugün hala işte şimdi şu satırları yazarken de o iki yüzü bütün belirginliğiyle görüyorum. Onları yalnızca görmüyorum. Bütün vücudumda onlardan gelen bir ürpertiyle titriyorum. Onları ilk görüşümde daha duyguları durma, oturma noktasına ulaşmamış bir çocuktum. Ne yaşama konusunda ne ölüm konusunda bizi bu dünyada ve gelecekte bekleyen olasılıklara ilişkin kesinleşmiş düşüncelerim yoktu. İnançlarım oradan oraya uçar, sonbahar yaprakları gibi düşüp konacak yer arayarak çırpınırdı. Düşüncelerle, kuşkularla çevriliydim. İmanım dayanacak bir nokta, tutunacak bir el arıyordu. Onları ilk önce böyle bir bunalım içinde yuvarlanırken gördüm. Bunlar kim diye sordum. Şeyh Şemseddin'le Şeyh Bedrettin, iki kardeş dediler ve eklediler. İşte ne şurada yaşarlar. Nasıl yaşarlar, neyle geçinirler, onu Allah bilir. İşte şurada diye gösterdikleri yer, Tilkiliğin ünlü yaşlı çınarının öte yanındaki harap evlerinden oluşan küçük mahallecikti. Evi görmedim ama oradaki evlerinin nasıl haraplığı andıran bir kulübecik olduğunu hayalimde tasavvur etmekten geri kalmadım. İki kardeş. İkiz olsalardı birbirine ancak o kadar benzeyebilirdi. Aralarındaki tek ayrım yaş farkıydı. Belliydi ki Şeyh Bedrettin büyüğünden hiç değilse sekiz yaş küçüktü. Bu ayrım bir yana bırakılınca aralarındaki benzerlik başlarını örten işlemeli çuha başlıkları, ayaklarındaki yumuşak deriden meste ve onları sokağın tozundan, çamurundan kalın kunduralara kadar bütün kılıklarında tam bir uygunluk gösteriyordu.
E sonra yüzleri, sapsarı donuk ve esmer bir sarılıkla kehribardan dökülmüş sanılan zayıf süzük bir yüz, seyrek ve uzunca daha fazla uzamaya yeterli güç bulamayarak çökük yanaklarından inip çenelerinden üç parmak kadar sarktıktan sonra duruvermiş bir sakal. Başlarının giysilerinden iki yandan toplanarak arkada bir örgüyle derlenmiş, yarı beyaz, asıl renginin ne olduğu belirsiz saçlar. Gözler, onları hiçbir vakit görmedim. Her vakit evlerinden çıkıp dergaha giden yokuşa doğru yol alırlarken gözlerini kaldırmazlardı, yana yöreye bakmazlardı. Onları geçerken görüp ayağa kalkan esnafı ya da selam durumuyla yana çekilen yolcuları ancak gölgelerinden fark ederek bu saygı davranışlarına gene gözlerini kaldırmayarak hafif bir baş eğmesiyle yahut da zahmet etmeyiniz, biz varlıkları görülmeye layık olmayan değersiz, güçsüz yaratıklarız demek istercesine cübbelerinin geniş yenlerinden titreyerek çıkan ellerinin ufak bir hareketiyle karşılık verirler ve sanki böyle saygı belirtileri görmekten ezilme duyan alçak gönüllülüklerini incinmekten kurtarmak için biraz daha silinmiş bir tutumla yavaş adımlarla ilerlerlerdi. İkisi evlerinden her vakit birlikte çıkarlar, ikindiden sonra evlerine gene birlikte dönerlerdi. Küçük Şeyh Bedrettin, Büyük Şeyh Şemseddin'den yirmi adım kadar geride. Yan yana yürüdüklerini, aralarında konuştuklarını, büyüğün arkasına dönüp küçüğüne baktığını, küçüğün büyüğüne yetişmek için adımlarını sıklaştırdığını hiçbir vakit görmedim. Onları ilk görüşümde sanki çarpılmışa döndüm. Öyle bir halleri vardı ki, çocukluğumun hayalinde geceleri mezarlarda, kuytu köşelerde, servilerin karanlıkları arasında dolaştıkları sezilen gölgeleri ya da korkunç düşler içinde iskelet kollarını uzatıp oyuk gözleriyle kovalayan hayaletleri andırıyorlardı. Evet, onları görünce çarpıldım, titredim. Ama korkudan, ürpermeden değil. Ürkme ve korku duygusunun aksine beni birdenbire yerimden fırlatıp onlara sürükleyecek bir çekicilik atılımına yenik düşmek üzereydim. Gidip onların ilk önce büyüğünün, sonra arkasındaki küçüğünün ellerini öpmek ve onlara titreyen bir sesle yalvararak, "Bana söyleyiniz, siz oradan mı çıkıyorsunuz? İnsanları, birer birer yaşlıları, gençleri, çocukları, kadınları, gelinlik kızları alıp götüren ölümün ülkesinden mi geliyorsunuz demek?"
Evet, bana söyleyiniz, o ülkenin sırlarını öğrenebilmek için yanıp tutuşuyorum. O kadar göçmek, perdeyi açmak, öte tarafın kendisini görüp tanımak ihtiyacıyla kıvranıyorum. Buna erişebilmek için ne yapmalıyım? Dergahınıza sığınayım mı? Beni tasavvufun sırlarını çözebilmek için aydınlatır mısınız? Görmediğim gözlerinizi bu dünyadan çok öteki dünyaya çevrilmiş diye biliyorum. Benim çocuk kavrayışıma kendi gözlerinizden bir görme yeteneği bağışlamaz mısınız diye yalvarmak gereği duydum. Ama buna cesaret edemedim. Bir süre yerimden kımıldamadım ve onları her görüşümde bu ihtiyacın baskılarına izin vermeyerek hep uzaklarında kaldım. Bu uzak duruşta bir de bilerek isteyerek bir çekinme vardı. Onları yakından görüp tanırsam, onları söyletir ve dinlersem, hayatlarının, kişiliklerinin özelliklerini sezinleyebilirsem, bu iki yüzü hayalimde kuşatır anlamda nasıl söylemeli, ahirete, öteki dünyaya, ölüme ilişkin tasavvuf sırlarıyla dolu anlamdan soyutlamış olmak tehlikesi vardı. Belki o zaman onlar da bütün öteki insanlar gibi olacaklardı ve bence insanlığın üstünde görünen önemlerini koruyamayacaklardı. Ben sormadan, aramadan onlarla ilgili ayrıntılı bilgiler parça parça beni buldu. Onlar işte o yaşlı çınarın ötesindeki harap evlerinde yaşarlardı. İkisi de Nakşibendi dergahının şeyhiydiler. Bu makam onlara babalarından kalmıştı. Tekke, daha Tilkilik kahvesinin karşısından temaşalığa kadar çıkan yokuştan epeyce ilerledikten ve sol tarafa sapılarak yine epeyce yüründükten sonra yoksul, alçak gönüllülüğün içinde büzülmüşçesine duran bir yerdi. Şeyhlerin evleri gibi orası da haraplıktı. Müritleri çoktu ama belli bir gelir kaynağı yoktu. Şeyhler neyle geçinirler, neyle yaşarlardı, hiç kimse bunu bilmezdi. Zekatlarını gizlice onlara gönderen zenginler, bayram fitreleri için onları düşünenler, küçük kesecikler içinde sadakalarını ihtiyatlılıkla onlara yollayan kadınlar vardı elbette. Onlar hiç evlenmemişlerdi. Gene babadan anadan kalma yaşlı bir zenci bacı vardı ki onlara bakar, çarşı işlerini görür, evlerini siler süpürürdü, yemeklerini pişirirdi. Yemek. Acaba bu ölüler ülkesinden gelmiş sanılan adamlar yemek yerler miydi? Belki bütün besinleri geceleri bitmez tükenmez namazlarla, uzun tesbih çekmelerle, Kur'an'dan seçilmiş bölümlerle seccadelerinde geçen Allah'a yakarış, dua ve niyaz saatlerinden başka bir şey değildi. Eve bir tek ekmek girerdi ve bu ekmek üç kişiye yeterdi.
İhtiyar hacı yaşlanmış bir kedi kadar yerdi. Bunda kuşku yok. Şeyhlerin ne yediklerini, deyim yerindeyse nasıl doyduklarını düşünmek için onların bal mumu rengindeki yüzlerini, cübbelerinin içinde insana uçuyorlar kuruntusunu veren cılız vücutlarını görmek yeterliydi. Ben onlara sık sık rastladıkça kendileri için bir acıma duyar değildim. Tek duygumun derin bir saygı olduğunu iyiden iyiye sıyrılmış bir melek hayatına yükselmiş olarak görürdüm. O yaşımda bana tasavvuftan söz edenler olmuştu. Bir yaşlanmış adamın oğlu bana babasının kitaplarını anlatmıştı. Üstelik bunlardan birini bir gün gizlice alıp bana kadar getirmiş göstermişti. Bu Şifa-i Şerif adlı bir kitaptı. El yazısıyla güzel ve altın yaldızlı bir cilt içinde büyükçe bir kitap. Şurasına burasına bakmıştım. Pek anlayamamıştım. Şimdi bile hala o kitabın içeriği, niteliği neydi bilmiyorum. O genç arkadaş bir gün gene bana koltuğunun altında başka bir kitapla geldi. Sana bunu göstermek istedim ama hemen götürüp yerine koyacağım. Babamın haberi olursa iş pek fena olur. O bu kitabı kimseye göstermez dedi. Bu kitap da el yazısıyla ve güzel bir cilt içinde bir eserdi. Kutuplara ilişkin bir eser. Ben o zamana kadar kutuplardan söz edene rastlamamıştım. Arkadaşıma sordum. Kutuplar ne demek? O da pek iyi bilmiyordu. Anlayabildiğini söyledi. Her dönemin kutupları varmış. İşte bu kitapta onlar anlatılıyormuş. Üstelik resimler var. Resimlere baktım. Eski İran ressamlarının yaptıklarına benzer ilkel şeyler, basit boyanmışlar. Birer birer baktım. Kitap bende kalsaydı bu kutuplar üzerine biraz belirgin düşünceler edinebilirdim. İtiraf ederim ki ne kitaptan, ne resimlerden, ne de arkadaşımın anlatabildiklerinden yeterli ve uygun bir kanaat alamadım. Yalnız bende kutuplar konusunda belirsiz bir düşünce meydana geldi. Kendi kendime acaba diyordum. Şeyh Şemseddin'le Şeyh Bedrettin de bu dönemin kutupları olmasın? Bir gün sabahleyin Fettah Camii'nden Hatuniye'den yukarı mahallelere, namazgaha, iki çeşmeliğe, oradan Şadırvan Camii'ne, Hisar'a, Kemeraltı'na kadar bütün camilerin minarelerine salat verildi. Kim ölmüş diye soranlar, öğrendiler ki Şeyh Şemseddin'le Şeyh Bedrettin, küçük büyüğünden bir saat arayla seccadelerinin üzerinde kıvrılıp ölüvermişlerdir.
Ölürken bile birlikte ve küçük büyüğünden sonra bir arayla. Kentin bütün camilerinden okunan salayla İzmir halkı, Nakşibendi şeyhlerinin iki kardeş, ikisinin de ölümünü öğrenmiş oldu. Her vakit birlikte gördükleri bu iki yüzün bir saat arayla gene birlikte öteki dünyaya göç edişleri bir keramet olarak değerlendirildi. Tilkiliğin ünlü yaşlı çınar alanı yığın yığın gelen halkla doldu. Öyle ki koca geniş alan biriken kalabalığı zor alabiliyordu. Cenaze alayının bir ucu tilkilikte, bir ucu dergahta diyorlardı. Onları yan yana tekkenin mezarlığına gömdüler. Elbette bir hayır sahibi mezar taşlarını dikmiş olacaktır. Bana gelince, bunu nasıl anlatayım? Onları hala bugün hayattayken, küçüğü büyüğünden yirmi adım arkada, tabutları son durak yerlerine uçuyor kanısı veren bir hafiflikle yol alırken, gene öyle aynı aralığı koruyor halde görüyorum. Ve ne denirse densin bu iki yüzü hafızamın en derinlerinde Allah'ın evliyaları saygısıyla saklıyorum. Ayni Tata. Onu İzmir'de, İzmir'in mahallelerinde tanımayan, bilmeyen yoktu. Evet, yukarı mahallelerde, aşağı taraflarda, Rum ve Frank mahallelerinde. Çarşı işlerinde görünmezdi. Niçin? Bunun sebepleri aranırken çeşitli yorumlarda bulunanlar olurdu ve çoğunlukla halkın düşünceleri kötü yollara sapmak alışkanlığı olduğundan onun hakkında iftiralara bile yol bulunurdu. İnsaf sahibi olanlar bu yolda uydurulan söylentilere inanmazlar, örneğin Ayni Tata'nın ıssız ve sessiz sokaklarda dolaşmaktan hoşlandığı, şurada burada dul kadınların evinde saatlerle kaybolduğunu kötü bir anlamla değerlendirmekte acele etmezler ve bunu bu yarı deli adamcağızın arkasına düşen alay alay çocuklardan kaçmak için yaptığına inanırlardı. Kimdi bu adam? Nereden gelmişti? Hele o Ayni Tata adı ne demekti? Bunu da bilen yoktu. Habeş miydi yoksa Trablus'tan, Fas'tan, Afrika'nın kim bilir nasıl bilinmeyen bir diyarından, uzak ve dolaşık yollar aşağı aşağı gelip İzmir'e mi düşmüştü? Hele adı Arapça mıydı, bilinmeyen bir ülkenin bilinmeyen bir dilinden miydi? Üstelik asıl adı bu muydu?
Belki de ona bu adı arkasında bağıra bağıra onu kovalayan sokak çocukları takmıştı. Ne olursa olsun bu cevabı bulunmayan sorulara karşın o bu adıyla İzmir'in en ünlü simalarından olmuştu. Ve yıllarca sokaklarda arkasında bir sürü bağırgan çocuklarla, hiç yılgınlık, bezginlik getirmeyen bir ağırbaşlılıkla, ara ara öfkelenirse elinden hiç eksik olmayan kalın sopasını tehditli bir anlamla savurarak ama hiç ağzını açıp tek bir laf söylemeksizin, usul adımlarla gözleri ileride yürüyen bu adam her gün görülürdü. Boyu uzun, omuzları geniş, pek esmer yüzünde her vakit düzenli kesilmiş ve taranmış seyrek sakalı, başının arkasında yine özenle örülmüş uzun saçları vardı. Ama onun asıl hususiyeti kılığıydı. Sırtında da topuklarına kadar inen geniş etekleri adım attıkça açılıp kapanan bir hırka bulunurdu. Bu belki de hırka değil bir cübbe ya da bir kaputtu. Aslı belli değildi. Çünkü baştan aşağı hemen hiçbir yanı açık kalmayan biçimde düğmelerle kaplanmıştı. Çeşit çeşit, renk renk, sedef, cam, maden, yuvarlak, yassı, iri, ufak, türlü türlü düğmeler. Bunları karma karışık, nerede boş yer kalmışsa oraya dikmiş, hırkasını bunlarla örmüştü. Yalnız dikkat olunurdu. En fazla parlak sarı asker düğmelerine önem verirdi ve bunları düzenliliğe benzeyen bir diziyle dikerdi. Bu hırka onun deliliğinin resmi bir giysisi niteliğindeydi. Ve pek güzel olduğunda kuşku bulunmayan boyu bosu, bu acayip kılık içinde salına salına geçerken çocuklar hep arkasına düşüp "Ayni Tata, Ayni Tata" diye bağırışırlar, hem de onun ağırbaşlı durumundan, boyundan bosundan, ciddi anlamını hiç bozup değiştirmeyen suratından, belki de deliliğinden sızan hal ve tutumundan, biraz da ara sıra savrulan sopasından ürkerek, her vakit arada oldukça bir mesafe bırakırlardı. Ve hiçbir zaman ona saldırmazlar ya da hırkasının eteğinden tutmaya cesaret edemezlerdi. Onun bir başka özelliği daha vardı. Ensesinden dolanıp beline kadar sarkan bir iple bir kutu. Bu kutunun ağzı açıktı ve onun içine para atanlar, paradan çok düğme atanlar olurdu. Bu kutuda daha neler vardı? Usul usul biriken müşahedelerle anlaşılmıştı ki orada bir tarak, küçük bir makas, bir el aynası, bir sabun, bir küçük havlu da vardır.
Onun temizliğe, süse merakı biliniyordu. İkide bir de yaz kış çeşmelerde, çaylarda yıkanıp silindiğini, el aynasıyla sakalını saçını düzelttiğini ya da bir kenarda gizlenip gene kutusundan çıkardığı iğne iplikle yeniden bulduğu düğmeleri hırkasının şurasında burasında boş kalmış yerlere diktiğini görenler vardı. O kadar temizdi ki dilenciler geçtikleri yerlerde kötü kokularıyla bir iz bırakırlarken ondan böyle yürek bulandıracak bir hava alınamazdı. Üstelik tersine misk yağı, karanfil ve tarçın kokularını andırır bir şeyler sezilirdi. Ona zaten bir dilenci denilemezdi. Kimsenin kapısını çaldığı, kimseye avuç açtığı görülememişti. Elbette onu düşünenler aç kalmamasına dikkat ederler, belki hırkasının altındaki uzun beyaz gömleğini yıkayanlar, o lime lime oldukça bir başkasını diktirip verenler oluyordu. Onun bu temizlik, yıkanmak, taranmak, koku sürmek ve süslenmek merakı neden olmuştu da şurada burada kendisini içeriye almak fırsatını bulan dul kadınlar efsanesi böylece meydana gelmişti. Her yerde olduğu gibi İzmir'de de halkın on parmağında on kara vardı. Ama bu parmaklardan hiçbiri üzerine konabileceği bir şey bulamamış, bu söylentiler efsaneden ileri gidememişti. Nerede barınır, nerede yatar kalkardı? Bilinirdi ki onun belli başlı bir yeri yok. Hamam odunluklarında, hanların kullanılmayan koğuşlarında, yazın mezarlıklarda yatar derlerdi. Hiçbir zaman hasta olduğu, ortada dolaşmadığı görülmüş değildi. Her gün ona dimdik, sapasağlam çelikten yapılmış bir vücut gibi eğilmemiş bir boylulukla rastlanırdı. Ve daha kendisi gözükmeden arkasına takılan bir çocuk kafilesinin "Ayni Tata, Ayni Tata" yaygarası onun gelmekte olduğunu belli ederdi. O her gün gidiş yönü yolunu değiştirerek Çorak kapısından musallaya, musalladan Tilkili'ye, ondan beş durak, iki çeşmelik, namazgah, temaşalık, üstelik Kadife Kale'ye kadar hep ağır adımlarla yorulmadan, beli bükülmeden yürür, düğmelerle dolu hırkasının eteklerini savurarak, belinde kutusu sallanarak İzmir'i ama İzmir'in yukarı mahallelerini dolaşır dururdu. Ona söz söyleyenler de olmaz değildi. O zaman o bir dakika durur, sözleri söyleyene anlamayan gözlerle bakar, bilmediği bir dili konuşan kimsenin ne demek istediğini yüzünden, mimiklerinden öğrenmeye çalışıyormuşçasına durur, bekler, sonunda nihayet anlamaktan umudunu keserek ağzını açmadan uzaklaşırdı.
Ona Arapça söyleyenler de olurdu, gene de anlamazdı. Sağır mıydı? Hayır, en hafif sesle bile adı edilince durur, kulak verirdi. Bu ad, acaba onun asıl adı mıydı? Onu kendisi beraberinde mi getirmişti, yoksa İzmir'de ilk görünüşünde ona sokak çocukları mı takmışlardı? Hırkasına dikili düğmeler gibi onun varlığına bu adı yapıştırmışlardı ve değil mi herkese bir ad gerekliydi, o da bu adı kabul etmiş, herkesle birlikte öylece çağrılmasını kabullenmişti. Ona tam anlamıyla deli denilmezdi. Üstelik bir seferinde kolluk kuvvetlerince onun İzmir için tek bir akıl hastanesi olan Manisa Şifa Yurdu'na gönderilmesi için girişim yapılınca, herkesten buna karşı çıkma sesleri yükselmiş ve bir akıl hastanesi olmaktan çok bir ölüm mağarası demek olan o zindana atılması düşünce ve kararından vazgeçilmişti. Ona bir deli değil, bir meczup denirdi. Ve meczupların tinsel dünya ile bağlılıkları olduğuna inanıldığından, onun İzmir'de varlığı saygıya yakın bir sevimlilikle kuşatılmış bulunurdu. Derken böylece yıllar yazını kışını sürükleyip geçerken ve o İzmir sokaklarında dolanıp devam ederken bir gün garip bir olay meydana geldi. Yağışlı bir gün. O köpekli sokaktan tepeciye doğru giderken arkasına her zamankinden daha çok haşarı ve azgın bir sürü düştü. Başlangıçta oldukça bir uzaktan seyrettiler, sonra birbirlerini örnek alarak yaklaştılar. İçlerinden biri eteğini çekti, o sopasını savurdu, vurmadı ama bu tehdit hareketlerinden yılmayarak tersine de daha da arsızlaşan ve saldırganlaşan çocuk, Ayni Tata'nın belinden sarkan kutusunu çekti, kopardı ve düşürdü. Ayni Tata yüzünde büyük üzüntü ve umutsuzlukla bu acı görüntünün karşısında elini uzatıp dökülen şeyleri toplamaya kendisinde güç bulamadı. Oraya olanca mal varlığının bu darmadağın olmuş tablosunun yanına çöktü. İki elleriyle yüzünü kapayarak, içinin olanca acısını gözlerinden boşaltarak, oyuncağı kırılıp parça parça olmuş bir çocuk ıstırabıyla hüngür hüngür ağladı. Çocuklar korktular. Bu adamın şu yaslı haline dayanamadılar. Usul usul bir cinayet işlemiş katillerin ürkekliği ve korkaklığıyla dağıldılar.
Bir vakit sonra yeniden acaba ne oldu merakıyla geri gelenler, orada ne Ayni Tata'yı ne de çamurlara dökülen şeyleri bulamadılar. Ama, ama ertesi gün sabahleyin tepecikte bir ağacın altında asılı olarak Ayni Tata'nın düğmelerle örtülmüş hırkası rüzgarda hafif hafif eteklerini açıp kapıyor, sanki bir ahenkle savruluyor gibi göründü. İlk önce uzaktan içinde Ayni Tata var sanıldı. Yaklaşınca anlaşıldı ki içi boş. Onun altında ayakkabıları, yanında boş kutu, daha sonra düğümlenmiş havlusunun içinde çamurlara bulanmış kutu içindekiler, düğmeler, tarak, makas, el aynası, çil çil paralarla mangırlar, özellikle düğmeler bulundu. Ama ya kendisi? Evet, kendisi yoktu. O hiçbir zaman bulunamadı. Derelere, çaylara, bataklıklara, kayalıklara, çukurlara bakıldı. Her yer arandı, tarandı. Sonunda bulunamayınca halk arasında o yargıya varıldı ki Ayni Tata uçmuştur. Ben onun sıradan biri olmadığını zaten biliyordum diyenler oldu ve o gece İzmir'de bir deprem oldu. İşte Ayni Tata öç alıyor dediler. Depremden hiçbir ziyan olmadı. Yalnız Ayni Tata'nın kutusunu çekip düşüren çocuğun evinde çatının bir kenarı çöktü ve hain çocuğun sağ kolunu kırdı. O bütün ömrü boyunca çolak kalan bu kolunu cezasının bir izi, alametiymiş gibi gezdirip durdu.